Merhaba arkadaşlar. Ben ilk önce size kendimi tanıtacağım. Adım Hüseyin Emre Mumcu. Bu kanalda daha çok basketbolla ilgili videolar çekeceğim ve spor. Bazen de size teknikler vereceğim. Bazen de yani size basketbolcularla alakalı belki bazı bilgiler vereceğim. Ama kanalımız daha çok spora dayanık bir kanal olacak. Daha çok basketbol. Ben lisanslı bir basketbolcuyum. O yüzden onda böyle videolar veya arada sırada bahçede oynadığım şeyleri, yani antrenman, kendi kendime yaptığım antrenmanlardaki videolarımı göstereceğim. Ve ayrıca size nasıl bacak arası ilk önce onları öğretmeye çalışacağım. Yani benim videolarımı izlediğiniz zaman bazı size teknikleri öğreteceğim. E, bugünkü videom bu kadardı. İyi kalın, yani sağlıklı kalın, sporla kalın. Görüşürüz.